yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş.
yirmi altı.
yirmi altı Temmuz mu? Evet, yirmi altı Temmuz'da bugün arılığımızdan arılar çıktı. Oğul verdiğini gördük. Su tuttuk. Ve şu anda ceviz ağacına yapıştı. Oraya küme yaptı. Görüldüğü gibi. Evet. Bir tanesini de üç gün önce kaçırdık. Şu anda evet, oğul yakaladık. Onu indireceğiz şimdi buradan. Görüldüğü gibi buraya şeyimizi getirdik. Kovanımızı getirdik. İşte yirmi altı Temmuz'da bugün balyalarımızı yaptık evin önünde. Böyle bir çalışma var. Evet. Arılığımız da burada. Evet. Görüldüğü gibi. Şimdi şu yukarıdaki, en yukarıdaki üç katlı olan kovandan çıktı. Artık burada işlem yapacağız. Şimdi kovanı oraya indirdik. Ya onu çekip tam kovanın üstüne kadar indireceğiz. Ya da inmiyorsa oradan keseceğiz, kovana koyacağız, şerbetini vereceğiz. Faaliyetini bekleyeceğiz. Durum budur. İyi günler.